Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayım. Twente kulübünün 29 yaşındaki futbolcusu Lukoki hayatını kaybetti arkadaşlar. Ülkemizde de Malatyaspor formasını giymişti. Twente kulübünden bu açıklama geldi. Korkunç bir haber aldıklarını ve Jody Lukoki'nin hayatını kaybettiğini, feci bir şekilde öldüğünü, yani onlar o şekilde açıkladılar. Henüz ölüm sebebi bilinmiyor. Jody Lukoki neden öldü bilinmiyor ama 29 yaşındaki futbolcu hayatını kaybetti. Malatyaspor camiasına da başsağlığı dileyelim. Sonuçta onların da formasını giymiş, ülkemizin de liginde bulunmuş Lukoki vefat etti 29 yaşında. Henüz neden vefat ettiği bilinmiyor arkadaşlar. Bu konuda resmi bir açıklama yapılmamış. Ama biz haber değer olduğu için sizlerle paylaşmış olalım. Biz son dakika gelişmelerle karşınızda olacağız. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.